Herkese merhabalar. Ee, Kerem Kaptan <laughs> YouTube sayfama hoş geldiniz. Ee, en basit anlatımla tekne ile manevra nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Ee, bu böyle bir ön anlatım gibi bir şey olacak. Ee, biraz kendimden bahsedeyim. İstanbul e, doğumluyum. İstanbul'da doğduk, büyüdük. Yaklaşık on iki senedir motor yat kaptanlığı yapıyorum. Ee, son bir yıldır da e, İstanbul'un en büyük ticari motor yatının kaptanlığını yapıyorum diyebilirim. Ee, teknemiz otuz üç metre bir motor yat, iki yüz üç e, gross ton. iki adet yedi yüz beygir ana makineye sahip. Baş pervanemiz mevcut. E, hidrolik sistem. E, teknemizin özellikleri böyle. Çok da e, detaya girmeden e, bir tekne ile çift makine bir motor yat ile nasıl manevra yapılır? Sadece e, ana makinelerle nasıl manevra yapılır? Bundan bahsedeceğim. Dediğim gibi bu bir ön anlatım olacak. E, ilk kez bu tarz bir video çekiyorum. E, sürçülisan edersem şimdiden affola. Bundan sonra daha güzel videolar çekmeye çalışacağım. Allah nasip ederse yirmi yedi Mayıs ve sonrası seyir yasağımız da kalktıktan sonra seyirlere çıktığımız vakitte e, bu tarz videolar çekmeye gayret edeceğim. E, şimdiden e, tekrar söylüyorum, sürçülisan edersem affola. Evet, şimdi çift makine bir tekne ile manevra nasıl yapılır? Ee, daha doğrusu e, bir makineye komut verdiğimiz zaman, yani e, bunlar ana makinelerimizin ispiralleri. Şimdi e, komut, işte sancak makineme ileri komutunu verdim. Şu anda sancak makinem ileri doğru gidiyor. İskele makineme komut verdim. İskele makinem ileri doğru gidiyor. Ee, sancak makineme geri komutu verdim. Sancak makinem geriye doğru çalışıyor. Komutlar bu şekilde. Şimdi bu komutların tekne üzerine nasıl bir etki yaptığını en basit dille anlatmaya çalışacağım. Bundan e, bir e, savaş tankını e, örnek göstereceğim size. Savaş tankından e, anlatmaya çalışacağım. Onu da şöyle e, Şu not defterini bir tank olarak düşünün. E, tankı bu şekilde koyuyorum şu anda önüme. Şimdi e, şöyle düşünelim. Tank paletlerini benim teknemin e, sancak makinesi, ta, sağdaki palet, tankın sağdaki paletini, teknemin sancak makinesi, soldaki paleti de benim iskele makinem olarak düşünün. Şimdi ben sancak makinemi ileri verdiğim zaman tankın sağdaki paleti öne doğru dönüyor. Tank ne hareketi gösterir doğal olarak? Sol öne doğru, yani sola doğru dönerek ileri hareket gösterir. Teknede aynı şekilde ben sancak makinemi ileri verdiğim zaman dümenim ortalı. O dümen e, basılma olayını manevrada onu daha sonra anlatacağım. Dediğim gibi en basitinden en zoruna kadar akıntıda, rüzgarda nasıl manevra yapılacak bunları ilerleyen bölümlerde anlatacağım inşallah. Şu anda en basiti olarak, şu anda iki makinem de boşta. E, tanktan örnek veriyoruz. Tekrar anlatıyorum. Sancak makinemi ileri verdim. Yani tankın sağdaki paleti öne doğru dönüyor. Soldaki palet boşta. Yani sol makinem, iskele makinem boşta. Tank ne olacak? İleri ve sola doğru bir hareket gösterecek. İskele makineyi de ileri verdiğimde düşünün ki e, soldaki palet de dönüyor. E, tank her zaman düz gider doğal olarak. Şimdi boştayız. Paletlerimiz dönmüyor. E, sancak makinemi geri yaptım. Tankın paleti, sağdaki paleti geriye doğru dönüyor. Ne olur? Geri ve sola doğru bir hareket gösterecek. Peki iskele makineyi de ileri verdiğimde, yani tankın soldaki paletini de öne doğru, doğru çevirdiğimde ne olur? Bu tank olduğu yerde döner. İşte ana makinelerin prensibi bu. Tank paletini düşünün. Altınızda bir tank var. otuz üç metrelik bir tank var altınızda. Sancak makine, sağda bir palet var. Ee, iskele makinem, solda bir palet var. Tankın paletlerini düşünün. Ee, sağdaki paleti ileri veriyorum sancak makinemi. Sağdaki palet ileri doğru dönüyor. Ne olur? Sol ileri doğru hareket ederim. Soldaki sol makineyi, iskele makineyi ileri verdim. Soldaki paletim öne doğru dönüyor. Sancağa doğru, sancak ileriye doğru hareket ederim. Ee, ana makinelerin en basit anlatımıyla hareketlendirilmesi, teknenin hareketlendirilmesi bu şekilde. Ee, bu benim ifadem. Ee, umarım Doğru anlatabilmişimdir. Bundan sonraki e, videolarda daha detaylı e, anlatımlara başlayacağız inşallah. E, şimdiden herkese teşekkür ediyorum. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.